YouTube kanalımızı takip ediyor musunuz?
Abone olmak için tıklayın.
Vallahi oldu galiba.
Mustafa?
Sevgilim.
Neler oluyor burada?
Her zaman yemekleri sen mi yapacaksın?
Şaka yapıyorsun. Yengem nerede? O yaptı bunları değil mi? Yenge!
Boşuna çağırma. Konağa gönderdim ikisini de. Bu akşam birlikteyiz Maria.
Sen ciddi misin? Bak seveceğim ama korkuyorum.
Biraz yalnız kalalım, nefes alalım istedim. Ama bak baştan söyleyeyim. Yemeklerim seninkileriyle yarışamaz. Beklentiye düşür.
Olmadı seni yerim.
Ben de hayır demem.
<laughs>
ATV kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.